Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Beğenip yorum yapan o güzel kalbinize hiç huzun gelmesin arkadaşlar. Daima mutlu olun arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Burada bir kocaman ağız var yani. Ağzı, ağzına geleni konuşarak böyle kalbinizi kırıyor olabilir arkadaşlar. Bu bir kadın olarak duruyor. Bakın şurada, siz de şuradasınız. Yani bir üzüntüleriniz var. Bakın içinizdeki sıkıntılardan arınmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani derdinizi de kimseye anlatamadığınız çıkmış arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. Fincan da tam dibine çökmüş. Arkadaşlar bakın şurada oturarak bakın. Sanki şu tam açtığım yerde bakın fincanınız içi secde eden bir erkek var. Dua ediyor arkadaşlar. Size bir yapılmış bir yanlışlığı var. Bu insanı sanki geçmişten gelen biri olarak çıkmış. O kadar dua ediyor ki yani sizi geriden geri kazanmak isteyen de karşıda bir insan var arkadaşlar. İçiniz karman çorman olmuş. Burada da iki insan var bakın yan yana gelmiş konuşuyorlar. Üçüncü insan bunları sohbetinden haberdar. Sanki gizliden bir şeylerden haberdar olan bir insan var. Arkadaşlar bakın şurada bir insan sureti var bakın görüyor musunuz? Böyle biraz hafiften yuvarlak gibi. Siz de buradasınız. Sizin böyle gizliden böyle kapıyı açıyor sanki kapının kıyısından size bakıyor arkadaşlar. Gizliden bakın önünde bir şeyler var. Karşı tarafta da bakın bu insanın karşı tarafta biri var bakın. Bu yol bu tarafında biri varsa öbür tarafta da bakın bunu takip eden başka biri var arkadaşlar. Sanki bu insanın gönlü sizde de bu insanın hayatında başka biri de var. Bunu takip eden arkadaşlar. Yani bu engeli artık bozup gelmeye çalışıyor ama biraz zaman var arkadaşlar. Bu karar vermesi gerekiyor. Biraz böyle ikilemdeki insan yani hemen hemen karar veren bir karakterde değil. Sanki geçmişinden gelen biri var. Onu da hayatından çıkarıp atamıyor arkadaşlar. Bakın. Böyle bir durum var. Arkasında da bakın böyle bir sürü kafasını karıştıran insanlar var arkadaşlar. Sanki iş yerindeki dostlar olabilir. Birilerinden bir, bir şeyler sormaya çalışıyor arkadaşlar. Ama doğru yolundan yanlış yola saptığı çıkmış. Arkadaşlar şurada bir balerin var. Bakın sanki dans ediyor. Bu sizin hayatınızda güzel bir değişim gibi. Bakın bir dans eden bir kız var. Siz de görüyorsunuz. Onun karşısında da bakın kocaman bir balığınız var arkadaşlar. Yunus balığı. Kocaman bir balık. Balığı önünde de iki insan var. Arkadaşlar bu balığı yakalamanıza size yardımcı olacak iki insan var. Bakın bir üçüncü de karşıda duruyor. Bir yerine tanışma bir olayı olabilir arkadaşlar. Birazcık bu insanı yorabilirsiniz. Geçmişinizden ders almışsınız. Yani bu insanda hemen hemen tanımadan önce böyle bir biraz yoracaksınız ama karşı tarafta katlanacak olarak çıkmış arkadaşlar.
Şurada da bakın iki insan var birbirine aşık arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Birbirine aşık sarılıyorlar. Ama bunlar da bakın bozmaya çalışan iki tane de böyle bir kocaman ağızlı bakın bir kadın var. Birazcık balık etli çıkmış. İki de sanki bunun elinde iki de böyle ince zayıf birileri var. Bakın bir bu kadın sanki böyle saç tarama yerinde bakın oturmuş saçını tarıyor. Sanki e, kuaför dükkanı gibi böyle bir yerde de çalışıyor olabilir arkadaşlar. Bu ikisini arasını bakın e, göremiyor yani bu kadın. Sanki ailesinden biri de olabilir arkadaşlar. İkisini bir arada görünce böyle kendini bir kötü hisseden bir kadın olarak görülüyor arkadaşlar. Yani bu kadar zaman kaybetmişim diyebilirsiniz. Yani evlendiniz, ayrıldınız, çocuğuma kıyamıyorum dediniz arkadaşlar. Evlenmediniz. Sürekli çocuğunuzu e, önünüzde bulundurdunuz arkadaşlar. Evlenmeyeyim, çocuğumu büyüteyim. Ama şu anda da biraz bir darbe aldığınız çıkmış arkadaşlar. Sanki bu çocuğunuza çok e, sevgi verdiniz, saygı verdiniz ama şu aralar böyle biraz sıkıntılarınız var arkadaşlar. Kendime de bir şans verin, bir başlangıç var arkadaşlar. Yani aile kurma, yuva kurma, bakın aynı çatı altında bulunma, böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Birdenbire evlilik kararı da alabilirsiniz. K, B, H harfleri var burada. G harfi görüyorum. A var arkadaşlar. Adınızda soyadınızda varsa. Arkadaşlar bakın şurada da biri var. Elini yukarı kaldırıyor. Gördünüz mü? Çok güzel çıkmış. Bakın sanki bir bebek de olabilir arkadaşlar. Şurada bakın. Çok güzel bakın. Şuradakini görüyor musunuz? Çok güzel böyle şey var. Bakın arkadaşlar böyle elinde yapraklarla çıkmış arkadaşlar. Sanki kirpi ama kirpinin üzerinde bir sürü kısmetiniz var. Bakın elma üst üzeri dolu geliyor arkadaşlar bu kirpi. Bakın önünde de böyle yaprak, yani bir e, hazmetemediğiniz bir insan var arkadaşlar. Geçmişten gelen hayatınızdan atmışsınız ama istemiyorsunuz da size çok yanlışları olmuş ama bu size kısmetiyle gelecek arkadaşlar. Siz kabul etmek istemeyeceksiniz. Biraz da uzaktan alacaksınız ama bakın siz şurada kraliçe gibi duruyorsunuz. Bu insan da böyle kendine çok böyle güvenen, yere ayağını sağlam basan biri olarak görülüyor. Bakın eline kaldırıyor. Yani dediğim dedik bir karakter. Onun için biraz aranıza mesafe girmiş. İkiniz de birbirinize bakarak zaman kaybı yaşadığınızda bir araya gelişiniz var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın şurada imza atıyorsunuz arkadaşlar. Bir el var, bir imza. Hayatınızı değiştirmek için yani belki bir devlet dairesinde giderek imza atacaksınız arkadaşlar. Bir şeyler bakın şurada görüyor musunuz? Sanki evlenme kararı da alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada gelin damat gibi de çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Evlenme kararı birdenbire bekarlığa veda edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sene sizin seneniz olabilir. Şurada da bakın.
Kocaman puh balığınız var arkadaşlar. Şurada kuş var arkadaşlar. Karşı taraftan bir erkek size kuş haberi uçurmaya çalışıyor arkadaşlar. Siz de uzun zamandan bir yana bekliyorsunuz. Canlarım, ay yıldız çıkmış. Ay yıldızlı yerde bir devlet dairesinde bir işiniz var. Onaylanacak bu yerde. İki tane beyaz güvercininiz var arkadaşlar. Bu arada barış güvercini de geliyor. Her şeyi askıya aldınız arkadaşlar. İki ayağınız bir pabuça koyulmuş arkadaşlar. Şu aralar böyle kendinizi hissediyorsunuz. Yetişmeye çalışıyorsunuz ama size bakın şurada bir insan sureti var. Bakın yüzleri belirgin. Bu insan size desteği olacak. Bu insana sırtınızı yaslayabilirsiniz. Yani korkuyorsunuz, güvenmiyorsunuz ama bundan size destek gelecek arkadaşlar. Bakın güçlü, kuvvetli, lider ruhlu olarak çıkmış. Şurada da görüyor musunuz? Bu insan size bayağı desteği olacak arkadaşlar. Sanki burada e, bakın böyle şey var. Arslan kafası var arkadaşlar. Güçlü, kuvvetli birinden bir tanışma şansınız olabilir. Sanki biri tanıştırabilir. İki tane seçenekleriniz var arkadaşlar. Ya kariyerini seçeceksiniz ya kurma, yuva kurmayı seçeceksiniz arkadaşlar. İki seçeneğiniz var. Ya ailem diyeceksiniz ya yuvam diyeceksiniz. Böyle seçenek sunacak yani erkek var ama siz bunu kabul etmiyorsunuz. Bunun arkasında bakın uzun boylu başka biri çıkacak arkadaşlar. Bu orta boylarda bir insan. Bunu kabul etmeyeceksiniz. Ya kariyer ya <clears throat> evlilik diyecek, sanki evde otur diyecek gibi çıkmış arkadaşlar. Siz kendi paranızı kendiniz kazanan bir karakterdesiniz. Arkadaşlar bakın şurada da bir erkek bir kadın, bakın görüyor musunuz? Böyle sanki sarılma olayı var. Kızın saçları bakın omuzlarından taralı. Adamın saçları da böyle kabarık çıkmış arkadaşlar. Bakın ortaya bir siyah kedi girmiş. Bakın adında L harfi var, görüyor musun? Bu kedi yani ortadan çekiliyor arkadaşlar. Yani üçüncü bir insan varsa ortadan çekiliyor arkadaşlar. Bir araya gelmeniz var. Bakın yan yanasınız arkadaşlar. Şurada da anahtarınız var kocaman. Belki barıştıktan sonra hemen bir evliliğe doğru gidecek gibisiniz canlarım. Şurada da iki insan var. Bakın biri yola bakıyor, biri de ona bakıyor. İki tane kadın bunlar yani. Önünde de kuş var, görüyor musun? Sanki birinden bir haber bekliyor. İki insan var. Bu haber gelir, gelir. Ondan sonra da böyle ona göre karar vereceğiz. E, F harfleri görüyorum. Bakın burada. Burada bir kalp var arkadaşlar. Bakın kalple ilgili sağlık sıkıntıları yaşıyor olabilirsiniz. Böyle halsızım, cansızım diyorsunuz. Arkadaşlar bir doktora gidin. Sağlık ihmala gelmez canlarım. Böyle bir durumunuz var. Burada da bir iki insan var arkadaşlar. Böyle sizin hakkınızda konuştuklarını duyacaksınız, üzüleceksiniz. Sanki sizin hayrınıza konuşuyor arkadaşlar. Sizin iyi olmanız için konuşuyor arkadaşlar. V harfi var arkadaşlar. Bir de burada bir çatı var arkadaşlar. Bakın sizin ailenizi, yuvanızı kur, mutlu olmanız için dua eden bir kadın var. Bakın görüyor musunuz? Oturduğu yerde dua ediyor arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Böyle bir uzak yoldan beklediğiniz haberiniz de var arkadaşlar. Bakın şurada da bir insan var. Sanki elinde bir şeyler var arkadaşlar. Size sunmaya çalışıyor. Ama siz oralara bakmıyorsunuz. Oralı olmuyorsunuz. Bakın şurada on yedi rakamı var. üç rakamı görüyorum arkadaşlar. Biraz inat, inadınızı üzerinde oturmuşsunuz arkadaşlar. Biraz sıkıntılar yaşadığınızı görüyorum arkadaşlar. Şurada da bir bebek haberiniz var. Arkadaşlar. Şöyle bakınca Mayıs ayına doğru sanki arkadaşlar çok güzel bir haber, iletişimler başlanacak gibi. Sıkıntıları atlatıyorsunuz. Canlarım böyle bir ay içinde bir değişim yapacaksınız. Hayatınızda bir ay içinde bir değişim olacak arkadaşlar. Bakın bir yolculuk var, bir e, uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. Bakın bir yere gidiş dönüş var. Uzun süre kalmıyorsunuz. Bakın gittiğiniz giden uçaktan sonra bakın biraz dönüş var. on beş gün bir ay diyeyim arkadaşlar. altı gün içinde bir güzel bir haber var, iletişim var arkadaşlar. Bir gün içinde de ha, gelecek bir mutlu bir haberiniz var arkadaşlar. Beklemiyorsunuz da. Ama çok dua ediyorsunuz. Bakın çok dua ediyorsunuz arkadaşlar. Bu gözyaşlar da töküyorsunuz. beş aydır kalbinizi kırmış bir insan var. Kendisi de yani yaptıklarıma pişmanım diyen biri olarak çıkmış arkadaşlar. Şu anda yalnız kalan birini görüyorum. Adında da K harfi var arkadaşlar. Böyle bakınca yaz aylarından bu yana aranıza mesafe girmiş biri de olabilir arkadaşlar. Bakın sen gittikten sonra her şey bitti diyebilir. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada da bakın diş eti sorunları yaşayan diş, bakın kocaman bir diş çıkmış. Diş eti sorunları yaşayan bir, burada bir insan var. Bakın sanki dişçiye gidiyor geliyor, böyle bir durum, ertelenme durumu var arkadaşlar. Şöyle bakınca bakın hızlı bir değişim var arkadaşlar. üç kişi var burada. üç kişi bir şeyler konuşuyor arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Ailede bir bekar biri var sanki. Şöyle bakınca tör rakamı iki, yirmi dört yaşı olabilir. kırk iki yaşı olabilir arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın. Bakın bunu bir yuvasını kursun diye bayağı bir uğraşıyorsunuz. Bakın kalp var. Sanki bu karşı taraf o kadar seçiyor. Sanki çok seçiyor ki böyle bir herkesi bir beğenmediği bir durum var. Arkadaşlar şurada bir türbe ziyaretiniz var. Türbeye gidip ziyaret ediyorsunuz. Bir sürü insan var arkadaşlar. Böyle bir türbe ziyaretiniz olacak arkadaşlar. Şöyle bakınca M harfi görüyorum. Kocaman M arkadaşlar. İki tane döve var bakın. Dövenin üzeri dolu. Bir yerden bir yere gelecek bir insan var. Şuradan da bu tarafa giden biri var. Arkadaşlar taşıma olayınız olabilir. Böyle bir durum var. Canlarım çok da böyle özlediğiniz, yani çok değer verdiğiniz, uzun zamandan bu yana beklediğiniz biri geliyor arkadaşlar. Altılı vakitler var. Altı gün olabilir. Altı hafta olabilir. Elinde buket çiçeğiyle gelen bir insan var arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin canlarım. Allah'a emanet olun.